Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce çekilişimiz hala devam ediyor. Onun da bilgisini vereyim. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videoya like atıp yorumlar kısmına katılıyorum yazarsanız katılırsınız. Çekilişimiz neydi? Bilmeyen arkadaşlar için tekrardan hatırlatayım. Toplamda iki kişiye yirmi beşer T L'lik Play Store kodu veriyoruz. Sizi fazla tutmayayım arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar D L S yirmi iki resmi fotoğrafı görüntüleri olarak iddia edilen görüntüleri inceleyeceğiz. Video geçmeden önce arkadaşlar çekilişimize de katılmayı unutmayın. Videonun başında buraya, direkt buraya gelenler için söylüyorum. Videonun başında çekiliş detayları hepsi yazıyor. Yavaştan da videomuza geçelim arkadaşlar. Dün bir yorum bir yorumda videonun bir yorumunda arkadaşlar bir kardeşimiz arkadaşımız yazmış bana D L S bu fotoğraf D L S yirmi ikinin resmi fotoğrafı olarak iddia ediliyor diye. Hatta direkt resmi yazmış. O yorum bulabilir miyim? Bilmiyorum. Bulamam herhalde ya, büyük ihtimal. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Messi ve Ronaldo'yu görüyorsunuz. Altında da arkadaşlar forması ile birlikte D L S yirmi iki yazıyor. Bu arkadaşlar resmi fotoğrafı olarak iddia ediliyor. Şöyle sesi kısayım, birazdan videoya geçeceğiz. Resmi D L S yirmi ikinin resmi fotoğrafı olarak iddia ediliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu video ise HackTube üç yüz altmış kanalından aldım. D L S yirmi ikinin trailerlarını olduğu, gerçek bir trailerları olduğu iddia ediliyor. Şöyle izleyelim bakalım. Bir yorumlayalım, gerçek mi değil mi? Şöyle grafikler diyor arkadaşlar. Ben biraz inceledim gerçekten de hani bilmiyorum ya, gerçek olabilir mi? Büyük ihtimal olabilir. Çünkü bakın şöyle gol kutlamalarından önce arkadaşlar ana menü ekranında bizim paylaştığımız gibi aynısını o da paylaşmış. Bu arkadaşlar artık resmi gibi duruyor. Gol kutlamaları da böyle. Şöyle transfer ekranları arkadaşlar bu şekilde diyor. Bu şekilde olduğunu iddia etmiş. Şöyle oyuncuların açıklanma ekranı ise bu şekilde olduğunu iddia etmiş. Şöyle niye dondu? Tamam, o video ile alakalıymış arkadaşlar. Oyuncu dizilişinin ise bu şekilde olduğunu iddia etmiş. Stadyumun bu şekilde olduğunu göstermiş videosunda. Şöyle videosunda izleyelim. Bilmiyorum, gerçek trailerler diye videosuna başlık atmış arkadaşlar. Ben de yani inanamadım. Sizinle paylaşmak istedim. Tekrardan söylüyorum, bu bana ait bir video değil arkadaşlar. Yani hani bazı arkadaşlarımız yazıyor işte yalan söylüyorsun bu resmi falan değil diye. Ben arkadaşlar gördüğümü paylaşıyorum. O kanal arkadaşlar bu şekilde paylaşmış. Yani D L S yirmi ikinin resmi trailerler olduğunu iddia ederekten paylaşmış. Bilmiyorum. Bence eğer dediği gibi bu şekilde olursa güzel olur arkadaşlar. Yani siz de videonun yorumlar kısmında nasıl fikrinizi, videonun nasıl olduğunu arkadaşlar belirtmeyi unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.